T E İ'nin üstün yetenek ve tecrübesiyle teknolojinin sınırlarını zorlayan ilk milli helikopter motoru geliştiriliyor. Turbo şaft motor geliştirme projesiyle Türkiye artık helikopterlerine kendi motorunu üretecek ve yurt dışı bağımlılığı azalacak. Bu projeyle aynı zamanda hava araçları motor sistemlerinde yerli üretim bileşenleri artacak. Ülkemiz artık motor alanında dünyada söz sahibi olacak. Gaz türbinli motorlar, savunma, havacılık ve enerji alanlarında önemli bir role sahiptir. Hava platformlarının kalbi olan gaz türbinli motorlar temelde beş ana modülden oluşur. Hava alığı, giriş, kompresör, yanma odası, türbin ve egzoz. Bunlardan kompresör, yanma odası ve türbin, gaz türbinli motorun çalışma şartları en zor olan kısımlarıdır. Kompresör, gaz türbinli motorda havanın sıkıştırıldığı ve arkaya doğru iletildiği yerdir. Kompresörde sıkıştırılan hava, on beş bar basınç değerlerine ulaşabilmektedir. Yanma odası, sıkıştırılmış havaya yakıtın eklendiği ve yakıldığı kısımdır. Bu şekilde yüksek basınçtaki hava, yüksek bir sıcaklıkta türbine iletilmektedir. Türbine ulaşan yaklaşık bin üç yüz santigrat derecelerdeki yüksek basınçlı havadan elde edilen iş sayesinde hava aracının ihtiyaç duyduğu güç sağlanmaktadır. Turboshaft motor geliştirme projesi kapsamında TUSAŞ'ın tasarlayıp üreteceği özgün helikoptere entegre edilmek üzere bin dört yüz beygir gücünde bir motor geliştirilecek. Bu motor, uluslararası alanda geçerli havacılık sertifikasyonuna sahip olacak. Bu sayede üretilecek motorlar yurt dışına ihraç edilebilecek. T E İ'nin sahip olduğu nitelikli iş gücü, bilgi birikimi ve imalat kabiliyetleri sayesinde Türkiye'nin ilk milli turboşaft motoru gökyüzüyle buluşacak. Aerotermal mühendislik, yapısal mühendislik, ürün mühendisliği, motor prototip ve test, elektrik, elektronik, kontrol ve gömülü sistemler disiplinlerinden oluşan tasarım ekibinin ortaya koyacağı ürün, takip eden dönemde T E İ'nin üstün imalat kabiliyetleri ve güçlü yerli yan sanayi ile helikopterlerimize güç vermeye başlayacak.
Havacılıkta kullanılan nikel alaşım katmanlı imalat teknolojisi geliştirilmesi Yakut Projesi, nikel süper alaşım malzeme ve üretim proseslerinin geliştirilmesi Kristal Projesi, titanyum ve nikel süper alaşım dövme teknolojilerinin geliştirilmesi Örs projesinde elde edilen kazanımlar, Turboshaft motor geliştirme projesinde kullanılacak. Turboshaft motor geliştirme projesi sayesinde pek çok kazanım elde edilecek. Ülkemize turboshaft motor tasarım tecrübesi ve bilgi birikimi kazandırılacak. Kurulacak test altyapısı, iki bin shaft horsepower beygir gücüne kadar olan sınıflarda gaz türbin motor geliştirme projelerinde kullanılabilecek. Motorlar için malzeme veri tabanı oluşturulacak. Tasarım ve test yazılımları geliştirilecek. Motor sertifikasyonu tecrübesi kazanılacak ve yerli yan sanayi güçlendirilecek. Bu projeyle Türkiye kendi gaz türbin motorunu üreten sayılı ülkeler arasına girecek. Tasarlanacak motorun ileride geliştirilecek türevleri Atak, Hürkuş ve diğer milli platformlara güç verebilecek. Bu motorun teknolojisi, milli muharip uçağı T F X için ihtiyaç duyulan motor için de temel oluşturacak. Hedefimiz hep yükselmek. Yerli ve özgün ürünlerle dünya havacılığının liderleri arasına girmek. Potansiyelimiz, gücümüz, kabiliyetlerimiz ve tecrübemizle. T E I, gücün kaynağı.